İnsanın dediği şeyleri yapması, temsil buna diyoruz. Enbiya-i İzam'ın önemli bir vasfı tebliğdir. Tebliğ, o nebinin Allah'la münasebeti, ondan aldığı vahiy demektir. Ondan aldığı vahyi başkalarının sinelerine ifade etme, başkalarına ifade etme misyonudur, vazifesidir. Tebliğ diyoruz. Bunlar bu yönleriyle mübelliğdirler. Bir yerden alıyor, bir yere veriyorlar. Şimdi bu çok önemli bir misyondur. Baş tacı bir misyondur. Baş tacı bir misyondur. Fakat buna denk bir şey vardır. Belki başkaları onun da önünde görürler. Doğru, oradan aldı, tebliğ etti ama fakat dediği şeyler yaşama, milimi milimine. Ya eyyühellezine amenu lime tekulûne mâ lâ tef'alûn. Ey iman edenler! Nasıl böyle bu yapmadığınız şeyleri söylüyorsunuz? Yani madem söylüyorsunuz, yapın onları. Söylediğiniz şeylerin hüsnü kabul görmesi, onların pratik hayatta yaşanmasına bağlıdır, vabestedir. Deyin ve yaşayın onu. Hatta bir deyin, iki yaşayın. Ziya Gökalp'ın terminolojimize kazandırdığı ifadeyle diyelim, mükap yaşıyor. Üçe katlıyor onu. Katlıyorsa dörde katlıyor. Aleme 5 vakit namaz diyorsa şayet kendisi 20 vakit namaz kılıyor durmadan. Temsil inandırıcı olur o zaman. Sizin arkadaşlarınız büyük ölçüde 20 küsür senedir dünyanın değişik yerlerinde. Aidiyet mülahazasıyla bunları onların yerine koyma gibi bir küstahlığa girmek istemem. Fakat kaçta kaçıyla nasiptardılar. Kaçta kaçını uyguladılar onu. O kadarıyla bile gönüllere öyle otağlar kurdular ki Allah'ın izni inayetiyle bir iki senedir kafalar karıştırıldığı halde ne derlerse desinler, çağırdı sizin arkadaşlarınıza, dediler ki bakmayın onların dediklerine, biz onlarla aramızı bozmak istemiyoruz, İşinize devam edin. O mevzuda ifsadat kabardıkça, köpürdükçe bir yönüyle onlar birkaç tane daha yeni okul açsanız daha iyi olur falan dediler. Ne onların eliyle gelen talebeler pişmanlık duydu, ne de sizden oraya giden insanlar havariler gibi.
ademi kabulle karşı karşıya kaldı. Allah'ın izni inayetiyle. Temsilin ne kadarı vardı o arkadaşlarda? Allah tamamına erdirsin demek suretiyle ben o mevzudaki temsil durumlarını ifade etmeye kalkmayayım, suizanla girmeyeyim. İnşallah meseleyi tamamıyla, tamamiyetiyle ortaya koymuşlardır diyeyim sadece. Meşiyeti ilahiyeye bağlayayım onu. Temsil çok önemli. Temsille halledilmedik problem yoktur. Halle halledilmedik problem yoktur. Bir. İkincisi merak uyarma mevzu. Çok önemli. Sunacağınız mesaj etrafında merak uyaracaksınız. Göklerden ve yerden bahsediyorsunuz. Bir kere başta gittiğiniz her yerde bir yaratıcıdan bahsediyorsunuz. Bir yaratıcı var diyorsunuz. Siz böyle bir mülazayla zannediyorum Şintoistlere gitseniz, Budistlere gitseniz, Brahmanistlere gitseniz, hatta tamamen bir ahlak sistemi olarak kabul edilen, yani dinler tarihine veya ahlak tarihine, ahlakçıların kitaplarına öyle giren. Bazıları Buda'yı da öyle görüyorlar. Konfüçyüs. Zannediyorum onlar bile herhalde bir yaratıcının şöyle böyle mevcudiyetinin şemmesini vicdanlarında duyuyorlardı. Müşriklerde bu vardı. Puta tapıyorlardı. Lat, Menat, Üzza, İsaf, Naile diyorlardı ama Kur'an-ı Kerim onlara gökleri ve yeri yaratan kimdir deyince birdenbire gürlüyorlardı Allah. Kendi güçleriyle, o putların güçleriyle olamayacak şeylerle karşı karşıya kalınca Allah diyorlardı. Buna tevhid-i rububiyet deniyor. Bir kısım selefiler, belki bu işitçiler de meseleye öyle bakıyorlar. Yani en dinsiz insanlar bile şöyle böyle bir yaratıcıya inanırlar. Öyleyse az buçuk böyle söyleyeceğiniz şeylerde onlar küçük bir izini taşıyorlarsa mesele onunla başlamak lazım. Bu açıdan merak aver şeylerle meseleye başlayarak, onların içinde bir arzu, bir istek uyararak, yani size, sizin bugüne kadar inana geldiğiniz, kabul ede geldiğiniz şeylerden daha hayırlısını haber vereyim mi ben size? La ilahe illallah, hani kulu, Mekke-i Mükerreme'de hatta kulu la ilahe illallah, birileri itiraz ettiler buna. Ama sahih hadis-i şeriflerde var. Tüflihu diyor. Şimdi orada bir kere bu sözü söyleyince esasen zımni olarak bunun içinde Muhammedur Resulullah var.
Kulu la ilahe illallah, bir gelip size diyecek ki la ilahe illallah deyin, kurtuluşa erin, felaha erin. Kendi kendine nasıl böyle bir kurtuluş vaadinde bulunur bu insan? Demek ki bu birinin emriyle söylüyor bunu. Demek ki Allah'tan getiriyor bunu. Öyleyse o Allah'ın elçisi. Fakat bakın o zimnide çok ciddi bir espri var. Neden? Abdülmuttalib'in yetimi, Ebu Talib'in yanında büyüyen bir insan, öyle bakıyorlar ona. Şimdi kulu la ilahe illallah Muhammedur Resulullah tüflihu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, ha sen kendini anlatmaya kalktın derler. Bidayette. Fakat öyle bir şeyle başlıyor ki onlar da çok defa onu diyorlar. Çünkü bir tevhidi rububiyet var onlarda da. Kulluk adına yapılması gerekli olan şeyleri bilmiyorlar, zamanla öğrenecekler onu. Kulu la ilahe illallah tüflihu. Evet. Merak uyarıyor. Yani böyle deyince ondan sonra 1, 2, 3, 4 deyince bu türlü meseleleri, ya o dediği her şey doğru bunun. Dolayısıyla bir dediğiniz daha sonra diyeceğiniz şey inandırıcı referans oluyor. Allah, Muhammedur Resulullah'a referans oluyor. O Allah karşısında kalkın, el pençe divan durun, referans oluyor ona. Burada biraz aç durun, oruç tutun yani. Ahirette sürekli böyle tok olmak, değişik şeylerden istifade etmek adına burada biraz aç durun. Fakirin, fukaranın halini anlama adına aç durun. Allah'ın nimetlerin kadrini, kıymetini takdir etme adına aç durun. İftar vaktinde bir bardak soğuk suyun ne manaya geldiğini, ne ifade ettiğini anlama adına biraz aç durun, susuz durun. Üslup, üsluba dikkat, ikincisi de tedricilik. Yani nereden başlayacaksınız? Öne alacağınız meseleler hepsi birden değil. Yoksa Cenab-ı Hak 23 senede değil, Kur'an-ı Kerim'i birden bir kitap halinde indirirdi. Efendimiz'e verirdi sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra da alırdı onu, derdi ki alın yazın bunu böyle. Ondan sonra herkese dağıtın bunu, okusunlar, akılları başlarına gelsin. 23 sene içinde tedricilikle esasen rehabilite ede ede o toplumu değişik hadiseler münasebetiyle, ki biz buna esbab-ı nüzul diyoruz. Hadiselere bağlı. Bağlı olduğu hadiseler projektör gibi. O ayette inen o vahide o vahyin ne manaya geldiğini aydınlatıyor. Doğru anlaşılıyor. Çok önemli bir sebep, bir saik oluyor. Tedricilik.
Ve günümüz açısından bu hususların şerhini dillendirir misiniz demek, onlar lütfeder misiniz? Dillendirir misiniz? Ben de yüzüme gözüme bulaştırmaya çalıştım bunu. Herhalde bu mesele temel disiplinleri itibariyle değişmemiştir. Günümüzün mürşitleri de dünyanın dört bir yanına açılırken, çevrelerindeki insanları zimmetlerken, evvela konu komşudan başlayarak, bu tabi Türkçe konu komşudan başlayarak, onları ziyaret ederek, onların sizi ziyaret etmesini sağlayarak, onlara ikramda bulunarak, onların size ikramda bulunmasını sağlayarak, değişik vasıtaları değerlendirerek, köprüler, münasebet köprüleri kurarak, Frenkçe ifadesiyle diyalog köprüleri kurarak, onların ruhlarına nüfuz etmeye çalışacaksınız. Ruhunuzun ilhamlarını onların sinelerine boşaltmaya çalışacaksınız. Zimmetleyeceksiniz. Kendi ülkenizde bunu yaptığınız gibi ülkenizin dışında, bütün dünyada o insanların genel durumlar nazarı itibarı alarak, yani o toplumu doğru okuyarak, kültür değerlerini doğru okuyarak, kültür ortamlarını doğru okuyarak, tesirinde kaldıkları şeyleri doğru okuyarak, nereden başlayacağınızı belirleyip ona göre onlara telkinde bulunma meselesi belli bir tedricilik içinde yavaş yavaş. Bazı yerlerde temerrütlerle karşılaşacaksınız. Yılmadan, usanmadan, her şeyi o tedriciliğe emanet ederek, vakti merhunu gelmedi demek bu işin. Kabul saati gelmedi. Çünkü Allah'ın elindedir Celle Celaluhu. Hemen öyle istediğiniz zaman olsaydı, istediği her şey olan insanın iftihar tablosunun istediği şeyler gökten yağan yağmur gibi hemen oluverirdi. Ama öyle olmadı. O zat aynı zamanda o mevzuda da çok önemli bir temsil sergiliyor. Allah onun öyle yapmasıyla bize diyor ki, bakın benim en sevdiğim insanım, Mirat-ı Muhammed'den Allah görünür daim. Ona bakan Allah'ı hatırlar. Böyle bir zat bile mesajını 23 seneye yayarak o insanlara kabul ettirmeye çalıştı. Bu sizin için esasen numune-i imtisaldir. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Peygamber sizin için arkasından gidilecek çok önemli bir numune-i imtisaldir. Örnek. Nasıl yapmışsa öyle yapacaksınız. Yol o, yöntem o. Gerisi angarya. Cenab-ı Hak angarya peşinden koşmadan bizi halas eylesin. Vesselam.